Ben 3 yıldır mağdurum. Neden? Niçin?
6 Şubat depremleri sonrası Eylül ve Ekim aylarında kira desteği alamayan vatandaşlara açıklama valilikten geldi. Malatya Valiliği AFAD Başkanlığı Barınma ve Yapım İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yapılan incelemeler sonucunda Malatya'da E-Devlet üzerinden yerinde dönüşüm başvurusu yapıp sonradan iptal eden hak sahiplerine yönelik kira ödemelerinin de belirlendiğini bildirdi. Bu kapsamda Eylül ayında 4108 afetzedeye 30 milyon 810 bin lira, Ekim ayında ise 3005 afetzedeye 22 milyon 537 bin 500 lira olmak üzere toplamda Malatya'da 7100'ü aşkın depremzede aileye toplam 53 milyon 347 bin 500 lira kira desteği sağlanacak.
6 Şubat depremleri ardından kira yardımı alan depremzedeler kira ödemeleri konusunda sıkıntılar yaşıyordu. Son yapılan görüşmelerde bu sıkıntılar çözüldü.
Ödemeler yapılacak ama 2 ay kira yardımı alamayan, bu süreçte de AFAD'ın yolunu su yolu eden depremzede vatandaşlar bu süreçte büyük mağduriyet yaşadı.
Kira yardımları kiracılarınkini önceden kesildiydi zaten, mağdur edildiydi. Benim kız kardeşim hak sahibiydi. 3 aydır onun kira yardımı kesildi. Telefonla filan işlem yaptıramadık. Ufak tefek şeyler yüzünden aylarca insanlar mağdur oluyor. E-Devlet'te yapılsın diyorlar. E-Devlet'te her şeyi herkes yapamıyor. Telefonla da halledemiyoruz. İlla ki buralara gelmemiz lazım. Zaten kiracıların da kira yardımının kesilmesi ev verilmeden çok saçma.
Depremzedeler gecikmenin yanı sıra yapılan kira yardımının da yetersiz olduğunu söylüyor.
Alıyoruz 7500 lira. TOKİ'yi devre başlattılar kiraya vermeye. Bent başı TOKİ'ler 22 binden başlıyor kiralar. Bir düşünüyorlar mı acaba benim vatandaşım 7500 lira verdiğim vatandaşım, emekli vatandaşım ilk 22 bin kirayı nasıl karşılayacak diye.
Kira yardımları 7,5'ta kaldı. Niye artmıyor? Enflasyon %100, %200, %300 artarken niye kira yardımları 7,5'ta kalıyor? Biz devletimize vergi veriyoruz ki mağdur olunmasın. Vergiyle dönen bir ülkeyiz zaten. Üretimimiz falan da bitmiş durumda. Hiçbir şeyimiz kalmamış. Tarımımız da bitmiş durumda. Ben bir yurttaşsam, yani yurttaşsam ben hakkımı istediğimde suçlu olmamam lazım. Mağdur edildiğimde konuştuğumda suçlu olmamam lazım.
Kira bir yana, depremden bu yana AFAD'a gidip gelen vatandaşın daha nice derdi, sorunu var.
Bir konteyner bile alamadım. Neden? Başının çaresine bak deniyor. AFAD'a geliyorum, diyorum ki evi olanlara torpille konteyner verdiniz. Evi duruyor, kiraya vermiş, konteynerde oturuyor. Benim adıma hiçbir şey yok. Bana bir konteyner verin. Vermediler.
Bizim deprem anında evimiz yıkıldı. Eşyamızla beraber kaybettik. Bizim evimiz çıkmadı hala, ne zaman çıkacak diye geldik. Verdikleri o komik rakam var ya 7500 benim kiramı karşılamıyor. Biz bir emekliyle geçinen insanlarız. Biz ne zaman normale döneceğiz? Evi normalde yerinde dönüşüme gidecek olan, yıkılmamış olanlara bile ev çıktı ama biz ortadayız. Bunun sonu ne olacak? Bunu kim çözecek? Benim artık kimseye güvenim kalmadı.
Benim hissedarım var. Hissedarımla Uzlaşamıyorum. Mağdur olan benim. Deprem anında yıkılan evin içinde ikamet eden de benim. Bana kardeşimi hissedar olarak gösterdi. Kentsel dönüşüme de girmemiş, rezerv alana da gitmemiş. Bana diyor ki AFAD diyor git hissedarına ikide bir gel. Ya ben 1,5 senedir ev çıkmış, ben bir türlü taşınamadım.